Değerli konuklar, kültürel mirasımız tarihi Kula evlerinin korunması, yaşatılması ve geleceğe miras bırakılmasına farkındalık oluşturmak amacıyla hazırlanan Yaşayan Müze Kula Fotoğraf Sergisi ve bu sergiye ev sahipliği yapan Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Kula Belediyesi işbirliğiyle restorasyonu tamamlanıp tarihi konak konseptiyle turizme kazandırılan Essanlar Konağı Konuk Evi'nin açılış programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Kaymakamım, kıymetli konuklar, program arz ediyorum. Fotoğraf sergisi ve Essanlar Konağı'nın açılış kurdelasının kesilmesi, gazeteci ve fotoğraf sanatçısı Esat Erçetingöz'ün sergi açılış konuşmaları, Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tosun'un hitapları, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Sayın Mimar Azmi Açıkdil'in hitapları, Sayın Kaymakamımız Kemal Duru'nun hitapları, dilek, temenni ve teşekkür plaketlerinin takdimi, kapanış. Alkışlarınızla hayırlı uğurlu olsun.
Şair ne demiş? Kula nasip olmaz her kula. Ama bize nasip oldu. Kula'yı biliyor muyduk? Biliyorduk. Ama Ankara'ya giderken hep önünden geçiyorduk. Belki benzin istasyonunda durup bir tost yiyorduk, bir ayran içiyorduk. O kadar. İçeriye girmek hiçbirimizin aklına gelmiyordu. Bundan bir yıl kadar önceydi. Yine aynı şekilde buradan geçerken aklımıza Hikmet Sepet arkadaşımız geldi, meslektaşımız. Ya dedik gelmişken kendisine bir uğrayalım. Uğrayış o uğrayış. Ondan sonra belki on beş kere, belki yirmi kere sayısını bile unuttuk. Ee, Kula'yı ziyaret ettik. Bu arada e, Hikmet kardeşimin, Harun Kayrakçı kardeşimin e, projesi gelişti. Burada bir sergi açmaya karar verdik. Ve çalışmalarımız sonuçta gördüğünüz fotoğraflardan oluşan sergimiz oluştu. Umarım beğenirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu serginin oluşmasında katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok değerli kaymakamım, çok değerli gazeteci arkadaşlarım, çok saygıdeğer e, Manisa Büyükşehir'den gelen değerli başkanlarım, sayın muhtarlarım, oda başkanlarım, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi bu otantik ortamda Tarihi Essanlar Evi'nin avlusunda hoş geldiniz der. En, en kalbi duygularımla selamlarım. Evet, Kula'nın tarihinden ve turizminden biraz bahsedecek olursak, her kent Kendine has bir takım tarihi, bir takım kültürel e, imajı olan, ambiyansı olan çeşitli turizm kaynaklarından oluşur. Ve içinde yaşadığımız Kula da bu şehirlerden birisidir. Dolayısıyla şehir turizmi kentten beslenen, kentin içerisindeki değerleri ve varlığını yansıtan bir turizm şeklidir. Ve bu kent turizmini ziyaret eden ziyaretçilerin ana hedefi de şehri keşfetmek ve e, şehirde yaşamaktır. Dolayısıyla eğer bu turizmin devam etmesini arzu ediyorsak da tabii ki şehrin değerlerini korumak mecburiyetindeyiz. Kula'da tarihiyle, coğrafyasıyla, kendine özgü el sanatlarıyla her tarafı buram buram turizm kokan, tarih kokan gerçekten eşsiz bir turizm ilçesidir. Dolayısıyla turizm e, ve turizmdeki hareket bağlı bulunduğu şehre, e, kente tabii ki bir ivme oluşturuyor, olumlu yönde etkiliyor. Bu bugünün değil, ta Mezopotamya'dan beri, e, Sümerler'den beri hep turizm konuşulmuş ve e, bulunduğu şehre de değer katmış, hareket katmıştır. Dolayısıyla e, turizm e, özellikle gelişim olarak çok hızlı gelişen e, ve çok hızlı değişen bir sektördür. Biz de gerek Kula Belediyesi gerekse Manisa Büyükşehir Belediyesi ve e, hükümet olarak da e, hamdolsun e, bu e, tarih ve coğrafya üzerinde e, çok yönlü çalışmalar yürütülüyor. Özellikle son dönemlerde işte bu konakla beraber içinde bulunmuş olduğumuz Essanlar Konağı, bununla beraber burası şimdi otel olarak, butik otel olarak e, devam edecek hizmet vermeye. İşte hemen yan tarafımızda bulunan Beylerevi Konağı, onun yanında bulunan Ali Kutlu, diğer aşağıda bulunan eski hastane ve Doktor Aris Konakları gibi geçen dönemde restorasyonu yapılan konaklar.
Bunun yanında e, tabii ki inanç turizminde de Yunus Emre ve Tapduk Emre Hazretlerinin restorasyonu bitti ve e, Jeopark'la alakalı ciddi gelişmeler oldu. Restorasyonu devam eden e, tarihi çarşımız e, biliyorsunuz Yeni Hamam Caddesi restorasyon kapsamında o doksan beş doksan altı dükkan restorasyonu devam ediyor. Bunun yanında e, Hüseyin Sencer Okulu'nun restorasyonu tabii ki devam ediyor ve e, bir de son zamanlarda Büyükşehir'le beraber ihalesini yapmış olduğumuz Jeopark Belediyeler Birliği'nden Jeopark Ziyaretçi Merkezi artık yer teslimi yapıldı bildiğim kadarıyla. Bugün de yarın da inşallah e, inşaatı başlamış olur. E, bir de tabii ki önümüzdeki süreç içerisinde e, yapılacak olan şeyler, bunların başında yıllardır bin dokuz yüz doksan yılından beri Sayın Kaymakamımız da durumdan vakıf, bin dokuz yüz doksan yılından beri süre gelen bir macerası olan Zafer Okulu artık e, Koruma Kurulu da projelerini onayladı. İnşallah en kısa zamanda ihale aşamasına e, gelecek. Bununla beraber e, başlayacak olan projelerden birisi bahsettiğim gibi Jeopark e, Ziyaretçi Merkezi çok kısa zaman içerisinde bu gerçekleşecek. Bunun yanında e, buradan bir de müjde vermek istiyorum tabii ki. E, kilise önünde e, Zafer Okulu'ndan başlayıp da kilise önünden devam eden ve o harım yokuşu dediğimiz bir aşağı kadar inen Mustafa Şapçı Sokak. Bütün hazırlıklarımız bitti. E, yaklaşık maliyetlerimiz çıktı. E, çok sağ olsun Sayın Valimiz çok büyük ilgi ve alaka gösterdi. Sayın Kaymakamımızla beraber geçtik. O sokak sağlıklaştırması yaklaşık yirmi beş yirmi altı tane e, şey var, orada ev var. O sokak sağlıklaştırmasını da yüzde yetmişini e, valilik e, karşılamak kaydıyla e, yakın zaman içerisinde bunu başlayacağız. Emre Hamamı'nı inşallah çok kısa zaman içerisinde başlayacağız ve Karababa Camisi'ni de çok kısa zaman içerisinde başlayacağız. Tabii ki bunlar geçmişte yaptıklarımız, şimdi yapılanlar ve ileride de yapacak olduğumuz, planladığımız Kula'nın geçmişten günümüze e, köprü olan e, tarihi coğrafyasıyla alakalı e, mimari eserleri. E, ben bu noktada hem e, başta hükümet olmak üzere daha sonra da Büyükşehir Başkanımız, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e, e, emeği geçen bütün herkese bu restorasyonlar kapsamında yapılan hizmetlerden kaynaklı e, çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Kula'nın güçlü olan yönlerini yansıtacağız. E, zayıf olan yönleri varsa da bu zayıf olan yönlerini e, gidereceğiz. E, elimizde fırsatlarımız varsa bu fırsatları çok daha iyi değerlendireceğiz. E, Tehdit arz eden, tehlike arz eden şeyleri bertaraf edeceğiz ve turizmin ivme kazanmasını hep beraber gayret edeceğiz. Bununla beraber de tabii ki artık yaşam standartları değişti. Önceden insanların yaşam şekliyle tarihi ve kültürel olarak bugün yaşam şekilleri çok farklı. Önceden deniz, kum, işte e, tabii ki e, bu tür şeyler ön plandayken şimdi artık e, insanlar sadece e, tatillerini e, denize, kuma, güneşe göre programlamıyorlar. Gün geçtikçe bu tarih ve kültürel geziler biraz daha önemini e, artırıyor. E, tabii gelen kimseler ne bekliyor? Gelen kimseler işte e, Kula'nın e, sosyo-kültürel manada sokaklarını geziyor, mimari yapılarını görüyor. Efendim, onun dışında tarihte iz bırakan bir takım yapılarını bakmak istiyor veya o bölgede, o şehirde e, yaşayan e, yani halkın, yerel halkın yani yaşantı şekillerini, geleneklerini, göreneklerini e, bakmak istiyor. Tabii bunları bakarken de e, geziyor, yiyor, içiyor, e, konaklama gibi bir takım ihtiyaçlar oluyor, alışveriş yapıyor ve bu esnada da yerel ekonomiye katkı sağlıyor. Evet, yani e, bu konak da o amaçla e, e, yani dışarıdan gelen e, veya yerli halka hizmet verme amacıyla tabii ki biraz daha altyapı ihtiyaçlarını giderme adına yapıldı. Çünkü artık günümüzde turizm bir sektör haline geldi ve endüstri haline geldi. Eksiklerimizi bir taraftan e, tamamlamak e, mecburiyetindeyiz. Çok güzel bir konak oldu burası da. Hızlı bir şekilde inşallah diğer birkaç konağımızı da gene e, amacına uygun şekilde gerek e, ziyaretçi merkezi gerek e, otel olarak hangisi uygunsa e, bir şekilde halkın işte hizmetine e, açacağız ilerleyen zaman içerisinde. Bu arada bütün bunların tanıtımını yaparken biz de tabii ki e, yani Esat Bey ile Serhan Bey'in e, deklanşör, deklanşöründen çıkan e, fotoğrafların da e, sergisini yapalım. Hepsini e, birleştirelim istedik. Çok güzel e, bugün e, hem bir ambiyans oluştu hem de e, hep beraberiz e, böyle güzel bir ortamda. Ben kendilerine yaptıkları çalışmalardan dolayı da çok teşekkür ediyorum. E, fotoğraflar gerçekten çok güzel olmuş ve e, müsaadenizle de çok fazla uzatmadan e, sözlerimi e, bitiriyorum. E, bütün katılımcılara katıldıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli Hazirun ve fotoğraf sanatçısı, e, Kula'yı seven e, beyefendiler.
Şimdi Kula coğrafi yapısı itibariyle e, İzmir, Manisa ve turizm potansiyeli yüksek olan kentlere daha uzakta ve içeride kalan bir ilçe. E, bu şanssızlık olarak nitelendirilebilir. E, çünkü Manisa yüz yirmi kilometre, İzmir'de yüz altmış yüz yetmiş kilometre civarında. Dolayısıyla ziyaretçisi buraya gelmesi biraz zor. Az önce Erçetingöz'ün Bey'in dediği gibi önden çok geçip gitmişizdir ama hiç içeriye girmemişizdir dedi. Ama şanslı tarafı şu, Kula e, Türkiye'nin ilk ve tek jeoparkına sahip. UNESCO belgesi olan iki bin on üç yılında tescillendi ve hala UNESCO belgesi mevcut bir şekilde devam ediyor. Hatta e, çok büyük bir yerlere de geldi. Diğer jeoparklara da, yurt dışındaki jeoparklara da abilik yapar seviyede. İkinci şansı Kula'nın tarihi evleri, şu anda içinde bulunduğumuz. E, burası aşağı yukarı üç bin konuttan oluşan bir kentsel sit alanı. E, bunun bin beş yüz civarında, belki daha fazlası tescillenmiş yapılardan oluşuyor. E, bu evlerin özelliği, güzelliği de Kula'nın şanslı taraflarından biri. Ayrıca e, iki de başkanın bulunması, biri Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Başkanımız, bir de Kula Belediye Başkanımız Hüseyin Bey'in bulunması hem Jeopark'a hem de tarihi evlere verdiği değerden dolayı da bu kıymetli eserler bir bir ortaya çıkıyor. Üçüncü, e, dördüncüsü, <laughs> üçüncü oldu. Dördüncüsü, Kula'yı seven, dışarıdan gelip Kula'ya hayran kalan ve çorbada benim de tuzum olup deyip de fotoğraflarıyla, yazılarıyla, e, resimleriyle bu tarihi evlendir, evleri canlandıran e, siz değerli sanatçıların ve e, sevdalıların, Kula sevdalılarının da şanslı olmaları, e, buraya gelip bu işleri yapmaları Kula'nın şanslı e, dördüncü konusundan biri. E, İnşallah bunlar böyle devam eder. Sizleri ağırlamaktan çok memnunuz. Hakikaten çok değerli fotoğraflar.
Teşekkür ederim.
Biz de altı yedi sene önce fotoğraf yarışması yapmıştık. Ama bunlar onlardan daha kıymetli.
Sağ olun.
Tebrik ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Kıymetli Belediye Başkanım, Büyükşehirimizin kıymetli temsilcisi Azmi Bey, İzmir'den gelen Esat Bey ve dostları, kıymetli gazetecilerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Kula'mızın çalışkan, Kula'yı seven, Kula sevdalısı Kulalılar. Hepinize bu güzel e, faaliyette, organizasyonda bir arada bulunduğumuz için, belediyemizle birlikte ev sahipliği yaptığımız için öncelikle duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum, selamlarımı iletiyorum. Benden önceki konuşmacılar çok değerli dostlar, çok güzel şeyler ifade ettiler. Ben de bu minvalde konuşmak istersem, Kula birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. bin sekiz yüz altmış altıda belediye olmuş, bin sekiz yüz yetmiş yedide ilçe olmuş. Çok kadim bir şehir, potansiyeli yüksek bir şehir. Turizmi, hayvancılığı, tarımı, deri sektörü, leblebisi, ekmeği, sodası saymakla bitiremeyeceğimiz birçok unsura sahip. Böyle bir potansiyele sahip güzel kadim ilçemizde çalışmak, kaymakam olarak çalışmak, bir katkı sunmak beni de onurlandırıyor, gururlandırıyor, sevindiriyor. Çünkü potansiyeli olan bir ilçede çalışmak, bir yerleşim yerinde çalışmak hakikaten sizleri de heyecanlandırıyor. Şimdi tabii bu organizasyonun, faaliyetin ana konusu turizm. Şimdi turizmde de belediyemiz bunu çok güzel özetlemiş. Şirket de var. Adı Beşi Bir Yerde. Kıymetli dostlar, Esat Bey, biz buraya e, siz dediniz kula nasip olmaz her kula diye. Burada da belediyemizin bir tespiti var. Burada beş turizm çeşidinin hepsi var. Şimdi biz bunları şöyle sıralıyoruz. Doğa turizmi var diyoruz. Az önce Azmi Bey'in de kıymetli başkanımızın da ifade ettiği Avrupa Jeoparklar ağına üye, bu konuda sertifikaya sahip Türkiye'nin ilk ve tek jeoparkı. Kula'mızda elhamdülillah. Yine tarih bizi tarih öncesi çağlara götüren Şehitlioğlu mahallemizdeki bazalt sütunlar bizim doğa turizmimizdeki yüz akımız. Yine tarih turizmi diyoruz. bin beş yüze yakın bizim tescilli evimiz var. Burada bu güzel mekanda onlardan birisi. En son yapılardan, yapılanlardan birisi. Bu misafirlerimiz bizim korona öncesinde nüfusumuz bizim kırk beş bin. Nüfusumuzun en az iki katı yıllık misafirimiz oluyor. İnşallah sağlıklı günlere tekrar döneceğiz ve bu doksan binleri katlayacağız.
Yine kültür turizmimizde şahit olmuşsunuzdur, kıymetli misafirlerimiz de şahit olmuştur. Kulalılar iyi bilirler. Bizim yaren ekiplerimiz var. Her düğünde, sünnette bizim yüzyıllarca da süreden bu zamana gelmiş bir yaren kültürümüz var. Bu bizim kültürümüz. Ecdadımızdan aldığımız ve severek devam ettirdiğimiz kültürümüz. Sağlık turizmi diyoruz dördüncüsü. Yine Şehitlioğlu mahallemizde bizim altmış beş derece çok derinlere inmeden bir suyumuz var. İnşallah belediyemizle beraber onda hem ee, belki hamam kültüründe hem de termal tarımda, e, seracılıkta, termal seracılıkta belediyemizin çok ciddi çalışmaları var. İnşallah onlar da en kısa sürede sonuçlanır. Son olarak beşincisi turizm çeşitli olarak inanç turizmimiz var diyoruz. Ki özellikle bu yıl çok daha önemli. Yine UNESCO'nun e, Hazreti Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yılı olması vesilesiyle bu yılı iki bin yirmi bir yılını hepinizin bildiği üzere Yunus Emre yılı ilan etmişti. Yine Emre mahallemizdeki Yunus Emre ve Tapduk Emre Hazretlerinin türbesinin Kulamız sınırları içerisinde olması bizim manevi değerlerimizin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Böyle bütün turizm çeşitliliğine neredeyse sahip olan potansiyeli yüksek ilçemizde bulunmak, yaşamak hakikaten çok e, mutluluk verici. Bazen içinde yaşayanlar kıymetini bile, bilemeyebiliyor. Bu bütün vatandaşlar için, insanımız için geçerli. İnsan kendi memleketinin kıymetini çok bilmez. Ha, Kulamızda bu değeri bilen, bunu bilmez manasında söylerken alışmıştır. Kanıksamıştır, alışmıştır. O yüzden böyle bir programın dışarıdan bir gözle hayran kalınarak, ilçemize hayran kalınarak, az önce işte Esat Bey konuşmasında bahsetti. Ankara'ya gidip gelirken yol üzerinden geçtiğimiz bir ilçeydi. İçine girdik, ne değerler taşıdığını o zaman öğrendik. İşte dışarıdan bir gözle kıymetinin bilinmesi bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Çünkü potansiyelimizin gerçekten var olduğunu gösterir. Çünkü hiç kimse yoğurdum ekşi demez. Şimdi biz yoğurdumuz ekşi demiyoruz tabii ki. Kulamızı gerçekten seviyoruz. Yaşamaktan da mutluyuz. Başkanım da hatırlar. Kıymetli valimiz de ismini almış olalım. Eski valilerimizden Mustafa Hakan Güvençer valimiz vardı. Bizlere veda ziyaretinde bulunduğu zaman dedi ki Kula'da yaşanır dedi.
Hakikaten Kula'da yaşanır. Bunun örneklerini burada da biz çalışırken de görüyoruz. Çünkü işimiz gereği toplumun sosyolojisini, psikolojisini, e, nabzını tutmaya çalışıyoruz. Yani ben e, diğer yerlere nazaran tabii ki memleketimiz cennet vatan, her tarafında ayrı bir güzellik var. Ama burada şimdi ev alırken de, yerleşmek için de, yani sohbet babında söylüyorum. Ya hanım memleketinden alırsın, hanım köylü e, demelerine bile katlanarak, şaka bir yana, ya da kendi memleketinizden alırsınız. Ya da büyük şehirlerden alırsınız. Ama Kula'da öyle çok örnek görüyorum ki ne kendisi Kulalı, ne hanımı Kulalı, hiçbir yatırım amacı, ekonomik amaç da gütmemiş. Kula'nın doğasını, insanların samimiyetini sevmiş, beğenmiş ve yıllardır da yaşıyor. Bu bizlere gurur veriyor hakikaten. İnşallah bu güzel programda gördüğüm kadarıyla inşallah daha detaylı bakacağız. Çok güzel fotoğraflar olmuş. Kula'mızın yarın doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümü aynı zamanda yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmide Yunan işgaline uğramış. Ama yine bizim yarenlerle, efelerle, kızanlarla fazla bir zarara uğramadan, milletin namusuna, malına, canına fazla bir zarara uğramadan yine İhsanoğlu Mehmet Efe'lerle, Yaba Ayak Mehmet Efe'lerle savunulmuş Kuvayi Milliye ile otuz Ağustos'ta malumunuz Afyon Kocatepe'de başlayan, yirmi altı Ağustos'ta Afyon Kocatepe'de başlayan ve otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da kesin bir zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Muharebesi akabinde Büyük Taarruz'la devam etmiş ve dört Eylül'de Hisarkapı'dan Milli Ordu'yla beraber buradaki ecdadımız Kula'nın efeleri ve Kuvayi Milliyeleri düzenli orduyla beraber Hisarkapı'dan Türk bayraklarını sallaya sallaya girdiler. Elhamdülillah. Bunun arafesinde, bu önemli günün arafesinde Kula'mızın değerini gösteren bir programda siz dostlarla bulunmak hakikaten gurur verici, mutluluk verici. Ben programı hazırlayan, ev sahipliği yapan belediye başkanımıza ve ekibine, belediye başkanlığımıza, buradaki bütün güzel Kulalı dostlara ve en başta misafirlerimize, emek veren misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Onlara ayrıca hoş geldiniz diyorum. İnşallah Kula nasip olmaz her kula sloganını biz Kula'ya misafirlerimizi davet etmek için eşsiz bir slogan. Herkes o nasibi almak için buraya gelecektir. Allah o güzel, o güzel günleri hepimize yaşatsın. Sağlıkla tabii ki en başta. Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize de tekrar katıldığınız için, emek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu tarafa da lütfen.
Şimdi bana bana doğru Sayın Kaymakamım.
Aşamasında destekleriyle güç veren sergi sponsoru Kula Maden Suyu A Ş Yönetim Kurulu'na da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kendilerine teşekkürlerini simgeleyen plaketi e, şirket yetkilisine fotoğraf sanatçısı Esat Erçetingöz takdim edecek.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar katkılarınızdan dolayı.
Bu tarafa da bakar mıyız?
Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, içerisinde bulunduğumuz bu konağa ismini veren Essanlar Sülalesi'nin temsilcileri de aramızda. Kendilerine buraya katkılarından dolayı şeref verdiler, onur verdiler. Essanlar Sülalesi'nin temsilcisi Sayın Rahmi Erdil'e de bugünün anısına Essanlar Evi'nin fotoğrafını Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve Sayın Başkanımız Azmi Açıkdil takdim edecek. Ailesi ve kızlarını da buraya hatıra fotoğraf almak için bekliyoruz.
Bana yukarı şuraya doğru gel. İlk kolun gidiyor fotoğrafta mı? Çekiyoruz, çekiyoruz, vereceğim. Enişte gel. Olsun, sen de aile.
Var mı gelecek başka?
Var var, enişte var gelecek.
Nasıl sığdıracağız bunları ya?
Şunu biraz çekelim de. Şerif şunu da çekelim biraz.
Sülale dedim böyle olur yani.
Baba sen de gel. Aile kalabalık bir güzel anı olacak bu. Hikmet Bey. Sepet.
Kaç demişsin?
elli dört tane var. Burada elli dört tane var.
Seyfin abi hediyelikleri dönüyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.